Evet, her yerde zeytin ağacı. Tabii o zamanlarda da özellikle karşımızdaki bu dağlarda tamamen zeytin ağaçları varmış. Zeytin çok önemli olmuş. Ve yine bakın burada zeytin ağaçları bizi karşılıyor. Zeytin uğruna ne savaşlar yapılmış. Of, zeytin atölyesi yalnız bakar mısınız? O zamanlarda bu insanlar bunu nasıl düşünmüşler? Nasıl böyle bir düzenek kurmuşlar? Şaşırmamak elde değil. Bakar mısınız? Her şeyde bir estetik ve gerçekten mükemmel bir zeka var.
O dönemde bu gördüğünüz taş çevriliyor.
Taş çevriliyor. Kim bilir kaç kişi çeviriyordu çevresinde.
O dönemde insanların gücü, kuvveti daha farklı çalışıyordu.
Evet.
Ve bunların yine böyle düzenekler vasıtasıyla kazanlara aktarılıyordu. Bu bölge kocaman bir havuz olarak düşünün o dönemde. Ve ezilen zeytinler suyla, suyun kaldırma kuvvetiyle zeytinyağı yukarıya çıkar ve suyun üstünde kalan yağlar toplanarak yağ elde ediliyordu. Tabii onlar yine kendi aralarında da farklı fermentasyondan geçiyor.
Geçiyordu. İşte bakın o tarihte zeytinyağının çıkarıldığı havuz burası. Kraliçe Aba'nın şu anda mezar evini görmüş bulunuyoruz. Nasıl ihtişamlı, nasıl heybetli bir mezarlık yapılmış kendine. O zamanlarda bakın bu şekilde üstü dekoratif olanlar, çatılı olanlar, aynı bir villayı andıran mezarlar hep krallara, kraliçelere ait olmuş. En önemlisi ise bakın dağın zirvesine yakın ve mükemmel bir Akdeniz manzarasında.
Prenses Aba'nın şu anda anıt mezarıdır burası. O dönemde insanlar parasına veya rütbesine göre kendilerine mezar yaptırırlarmış.
Evet.
Öbür dünyanın çok önemli olduğunu, antik dönemde önemli olduğuna inanıyorlardı. Bütün hazineleriyle gömülüyorlardı.
Hı hı.
Bunun sebebi kayıkçı Karon seni yeni dünyaya taşırdı.
He.
Ama kayıkçı Karon seni geldiğinde bulduğunda ne kadar çok paran varsa ona göre seni nehrin karşısına geçirirdi.
Ha, ona göre. <laughs> Bak kayıkçı Karon da akıllı. Evet.
Onun için öyle bir inanış olduğu için krallar, kraliçeler ya da zenginler, asiller kendi maddi durumlarına göre gömülürlerdi. Kayıkçı Karon geldiğinde ölüler şehrine taşımak için şöyle baktığında en görkemli mezarı seçip oradakini nehrin karşısına götürürdü.
Hmm. Olanı seçiyordu. Hı hı.
Onun için de Kraliçe Aba da kendisine veya Aba'dan sonra onu sevenler, inananlar ona böyle görkemli bir anıt mezar yaptırmışlar.
Evet, gerçekten acayip heybetli. Yaklaşık sekiz metre yüksekliğinde olan tamamen Akdeniz manzarasına karşı yapılmış bir kraliçe mezarlığı görüyoruz.